Evet arkadaşlar, merhabalar, selamünaleyküm. Ben Yemlikci Erkan. Bir müşterimizin daha koyunları için, keçileri için, küçükbaş hayvanları için yapmış olduğumuz 9-9-18'li çift taraflı kitlemeleri size tanıtacağım. Görmüş olduğunuz gibi kitlemelerimiz 3 metre boyunda, 9 başlıklı. Ayakları indirip kaldırmalı, hayvanın boyuna göre ayarlamalı. Şuradan ayaklarını takıyorsunuz, hayvanın boyuna göre indirip kaldırabiliyorsunuz. Şu şekil indirip kaldırmalı kilit sisteminin mekanizması var. Görmüş olduğunuz gibi bu şekil. Arkadaşlar bunun çalışma prensibi, bakın görmüş olduğunuz gibi hayvan şuradan boynunu sokuyor. Şu an kilitlenmez. Neden? Çünkü şu kilitlemeler şu yuvaya girmiyor. İşte bu kolun mantığı da bu. Kolu çevirdiğiniz zaman şu dişler yukarı çıkıyor. Bakın şu şekil. Bakın görüyorsunuz mu? Şu şekil yukarı çıktığı zaman şu mekanizma şuraya kilitleniyor. Bakın şimdi. Şuraya soktuğu zaman hayvan kafasını birinci, ikinci kademeye giriyor. Tak kilitleniyor. Bir daha hayvan bunu açamaz. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela kafasını soktuğu an yem yemeye başladığı zaman şuradan böyle sokuyor, tak kilitleniyor. İsterseniz buradan birer birer de çıkartabilirsiniz. Şurada dili var. Bakın açtığınız an geri düşüyor zaten ağırlıklardan dolayı. İsterseniz Celil hepsini açsana Celil bir. Bakın şimdi açtığı an hepsi birden kendisi düşüyor. Bunu Tire'den, İzmir Tire'den bir müşterimize yaptık 4 tane. Nasip olursa abimiz gelip birazdan teslim alacak. Bu şekilde. Siz de sipariş verebilirsiniz. Türkiye'nin her tarafına gönderim vardır. İşçiliğimizden yana şüpheniz olmasın. Boruları 2 milim, alt saçlar 1.2, ayakları 1.5 milim. Şu borular hepsi 2 milim. Müşterimize hayırlısı olsun.